Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda çözünme çökelme dengelerinde tuzların çözünürlüğüne etki eden faktörlerden bahsedeceğiz. Evet, birinci faktörümüz sıcaklık. Endotermik tepkimelerde sıcaklık artışı çözünmeyi artırırken egzotermik tepkimelerde çökelmeyi artırır. Endotermik tepkime, endotermik çözünme, endotermik tepkime olduğunu nereden anlıyoruz? Isı girenlerde. Evet, bu madde X Y katısı ısınırken ne yapıyormuş arkadaşlar? Isı alıyormuş. Pekala. Sıcaklık arttıkça diyor. Sıcaklık arttı, yine Le Chatelier ilkesinden yola çıkarak sen sıcaklığı artırdığında denge ne yapacak arkadaşlar? Ürünlere kayacak. Evet, dengenin yönü ürünlere doğru. Çözünürlük artacak. Maksimum düzensizlik evet katıdan aqua haline geçtiği için artıyor. X artı M ve Y eksi M derişimleri artacağından K Ç Ç değeri artıyor. İletkenlik artıyor çünkü iyonlaşıyorlar. Çöken X Y katısı azalıyor. Çözünen X Y katı kütlesi artar şeklinde yorumluyoruz. Evet, çözünürlük sıcaklıkla doğru orantılıdır diyoruz bu grafikten de. Egzotermik çözünmede madde e, X artı M Y eksi N şeklinde ya da X artı M Y eksi M e, aqua şeklindeyken ne yapmıştır? Dışarıya ısı vererek gerçekleşmiştir bu tepkime. O zaman sıcaklık arttıkça diyor. Yine Le Chatelier ilkesinden denge ne yapacak arkadaşlar? Girenlere kayacak. E, girenlere kaydığı için X artı M ile Y eksi M ne yapacak? Birleşecek ve e, tekrardan X Y katısı oluşacak. O zaman X Y katısının çözünürlüğü azaldı. Çökelme oldu. Maksimum düzensizlik evet aqua sulu çözelti halden katıya dönüştü. Azaldı. X artı M ve Y eksi M, M derişimleri azalacağından K Ç Ç değeri azaldı. Çünkü K Ç Ç'yi sadece etkileyenler ürünlerdi. Ürünlerde katıya dönüştüğü için azalması gerekiyor. Çöken X Y katı kütlesi artacak. Çözünen X Y katı kütlesi ise azalacak. Bu, buradan çözünürlüğün sıcaklıkla ters orantılı olduğunu anlıyoruz egzotermik tepkimelerde. Grafikten. Egzotermik tepkimede. Evet, şimdi e, kurşun iki klorür ısı almış. Yani endotermik tepkime P B artı iki artı iki C L eksi şeklinde iyonlaşmış. Dengede iken sıcaklık on beşten yirmi beş santigrat diye çıkarılıyor. Meydana gelen değişimleri <clears throat> belirtiniz diyor arkadaşlar. E şimdi ne olacak o zaman? Tepkime neydi? Endotermik miydi? Tepkime endotermik. Sıcaklık artırılırsa, sıcaklık artarsa denge ürünler yönüne kayacak. Denge ürünler yönüne kayar. İkinci olarak e, P B artı iki ve klor eksi iyonları derişimi artar ve buna bağlı olarak K Ç Ç artar. K Ç Ç artar. Ee, <clears throat> denge ürünler yönüne ilerlediğinden, denge ürünler yönüne ilerlediğinden maksimum düzensizlik artar. Maksimum düzensizlik artar. Sıcaklık artışı, sıcaklık artışı çözünme hızını artırır diyoruz. Meydana gelecek olan, meydana gelecek değişimleri belirttik arkadaşlar. Evet. on beş santigrat derecede P B I iki katısıyla şekildeki gibi dengededir demiş. Şey, P B iki katısıyla şekildeki gibi dengededir. Çözünme denklemi yine bir ısı alarak gerçekleşen tepkime P B artı iki ve iki iyot, e, iki iyodür haline dönüşmüş. E, buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım. E, yirmi beş santigrat dereceye çıkarıldığında P B I ikinin çözünürlük çarpımı artar. Evet, bu tepkime endotermik. Endotermik. T artarsa doğru orantılı olarak K Ç Ç değerimiz artacak arkadaşlar. Maksimum düzensizliğin arttığı yönde çözünürlük artar. Evet, maksimum düzensizlik, hani burada denge ürünler yönüne kaydığı için aslında şöyle diyelim, denge ürünler yönüne kayar. Denge ürünler yönüne kayıyor. Ürünlerde de ne var? İyonlar var. Dolayısıyla maksimum düzensizlik evet artıyor. Çözünürlük artmış oluyor. Bu da doğru oluyor arkadaşlar. Sıcaklık beş santigrat derece düşürdüğünde tepkime geri yönde ilerleyecektir. Evet, sıcaklık azaltılırsa, sıcaklık on beşten beşe düşürülürse yani azaltılırsa denge girenler yönüne kayar. Denge girenler yönüne kayar. Ve bir miktar P B I iki katısı çökelir. Katısı çökelir diyoruz arkadaşlar. Ortak iyon etkisi. Sıcaklıktan sonra ortak iyon etkisi. Evet, saf su yerine ortak iyon bulunduran bir çözeltide çözünen tuzun çözünürlüğü saf sudaki çözünürlüğünden daha az olur. Ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlük azalır. Örneğin demiş, suda az çözünen baryum sülfatın çözünme denklemi aşağıdaki gibidir. Evet, baryum sülfat iyonlaştı. Baryum artı iki, sülfat eksi iki şeklinde. Ee, baryum sülfat tuzunun dengedeki çözeltisine aynı sıcaklıkta baryum nitrat katısı ilave edilirse. Şimdi başlangıçta neyimiz vardı? Baryum ve sülfat iyonu vardı. Ben dışarıdan baryum nitrat iyonu ilave ettiğim zaman ortama nedir? Baryum artı iki, iki N O üç eksi şeklinde İyonlaşacaktır. O zaman çözeltideki baryum iyonları derişimi artacak. Sülfat iyonları derişimi azalacak. E, denge ileri yön, yani denge geri yönde reaktif yönüne ilerler diyor. E, bir miktar baryum sülfat katısı çökelecek. Çözünürlük azalacak. K Ç Ç değeri değişmeyecek. Bu K Ç Ç değerini değiştiren tek faktör neydi arkadaşlar? Sıcaklıktı. Sayısal değerini. Ee, evet. Örneğimize baktığımızda e, T santigrat derecede kalsiyum florür katısının çözünürlük çarpımı dört çarpı on üzeri eksi on ikidir. Buna göre aynı sıcaklıkta kalsiyum e, florürün saf sudaki çözünürlüğü ve e, B seçeneğinde de kalsiyum florürün sıfır virgül bir molar N A F çözeltisindeki çözünürlüğü. Yani bir normal saf sudaki çözünürlük, ikincisi ise ortak iyon içeren çözeltideki çözünürlüğünden e, bahsediyor. Hemen soruyu çözelim o zaman. A seçeneği e, kalsiyum florür yazalım. Kalsiyum florür, kalsiyum artı iki aqua artı iki flor eksi aqua şeklinde ne yaptı arkadaşlar? İyonlaştı. Kalsiyum florürün çözünürlük çarpımı belli bize. Ya da şöyle yazalım K Ç Ç'si. Kalsiyum artı iki çarpı flor eksi birin karesi. Ee, biz bunlara S molar desek, S molar, şurası da iki S molar oluyor. O zaman kalsiyumun değeri S, florun değeri ise iki S'in karesi. O zaman K Ç Ç değerimiz ne oluyor? dört S küp. Bana zaten K Ç Ç değeri verilmişti. dört çarpı on üzeri eksi on iki mi? E, dörtler gittiler. S buradan ne oldu? on üzeri eksi dört molar. O zaman e, kalsiyum florürün saf sudaki çözünürlüğü e, on üzeri eksi dört molardır diyoruz. Pekala. B seçeneği için B seçeneği için arkadaşlar bakalım. Kalsiyum florürün e, sıfır virgül bir molar N A F çözeltisinde. Şimdi N A F suda iyi çözünen bir tuzdur. Sodyum artı flor eksi. Tabii biz burada ne yapacağız? Kalsiyum florürle N A F arasındaki ortak maddeye bakacağız arkadaşlar. Ortak maddemiz nedir? Flor. Bu N A F'ın başlangıç derişimi sıfır virgül bir molar, sodyum sıfır virgül bir, flor da sıfır virgül bir molar olarak iyonlaştı. Kalsiyum <coughs> florürü yazacak olursam, kalsiyum florürün ben ne kadar çözündüğünü bilmiyorum. Kalsiyum artı iki, iki flor eksi. Ben buna X molar dedim ya da S molar diyelim. S kullandık. S ile devam edelim. S molar dedim. Kalsiyum S molar, e, flor ise katsayısı iki olması sebebiyle iki S molar var. Şimdi ben flor iyonları benim için neydi arkadaşlar? Ortak iyondu. Şimdi ortak iyonla baktığımda K Ç Ç değerini değiştirmeyecek ortak iyonda çözülmesi. Flor iyonları derişimi arkadaşlar nedir? sıfır bir artı iki S değil midir? S. Şimdi bu benim hesaplayacağım değer e, S değeri ya da şöyle diyeyim, A seçeneğinde aslındaki S nedir? on üzeri eksi dörttür. Bu sıfır birin yanında çok küçük bir değer olacağı için her zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bütün soru tiplerinde ortak iyon içeren çözeltilerde K Ç Ç ya da işte maddelerin çözünürlüğünü aradığımız zaman bu, e, ortak iyondan gelen S'li ifadeleri daima ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz. İki S'imiz gitti. O zaman flor iyonu derişimimiz ne oldu arkadaşlar? Soruda kullanacağımız flor iyonu derişimimiz sıfır nokta bir molar. Kim isteniyordu? Ee, kalsiyum florür, değil mi? Kalsiyum florürün K Ç Ç değerini bildiğim için kalsiyum florürün K Ç Ç değerinden yola çıkacağım. Florun değerini de arkadaşlar ne yapacağım? sıfır nokta bir olarak hesaba katacağım. Evet, kalsiyumun değerini bilmiyorum ama ben K Ç Ç'nin değerinin dört çarpı on üzeri eksi on iki olduğunu biliyorum. Kalsiyumun, e, derişimine S dedim. Florun derişimini de on üzeri eksi birin karesi olarak alıyorum. Yani iki S'i ne yapmıştık? İhmal etmiştik. Buradan da on üzeri eksi iki çarpı S eşittir dört çarpı on üzeri eksi on iki. E, S'imizin değeri arkadaşlar dört çarpı on üzeri eksi on molardır. Şimdi buradan sonuçla A ve B seçeneklerini kıyasladığım zaman arkadaşlar bir tuzun saf sudaki çözünürlüğü her zaman ortak iyon içeren çözeltideki çözünürlüğünden daha büyüktür diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz.